Herkese günaydın. Bugün 7 Haziran 2023 Çarşamba. Bitcoin'de son birkaç gündür üst üste paylaştığım bazı videolar vardı. Şimdi bunu da son özellikle paylaştığım iki videonun üzerine örnek olması adına ve işlem örneği olması adına da paylaşmak istedim. Şimdi öncelikle şöyle bir geriye doğru baktığımızda, daha doğrusu genel bir grafiğe baktığımızda ben çok dediğim gibi dün de söylemiştim. Uzun zamandır bu grafiği takip ediyorum. Bir yükselen yeşil kanal vardı. Bunun içinde de bir geri çekilme alanı vardı. Yani düşüş demeyelim, geri çekilme alanı vardı. O bahsettiğim kırmızı kanal da buydu zaten. Şimdi ne oldu? 28 Mayıs'ta öncelikle şunu da söylemiştim. Ben konsolide alanlarında trade etmeyi kendi trade mantığıma göre uygun bulmuyorum ve mümkün olduğunca da yapmıyorum. Hani hiç yapmıyorum değil ama <clears throat> çok gerçekten mantıklı bir alan gördüğümde evet pozisyon açıyorum. Fakat şu alanda bakın şu iki bant, bant 1 ve bant 2 diye belirttiğim alandaki Bitcoin uzun bir zamandır, bir süredir bu bant arasında inişi çıkışı gidip geliyor. Burada trade etmeyi tercih etmiyorum. Sebebini de şimdi anlatacağım. Hatta şey diyenler de olur ya ne olacak işte olmuş grafikte anlatıyor falan. Fakat ben en sonunda Binance tarafında açtığım pozisyonu da, yani canlı pozisyonu da göstereceğim. Canlı ekranı da göstereceğim için yani daha tatmin edici bir video olsun istedim bu açıdan. Şimdi 28 Mayıs'ta buradan çıkan çok ciddi bir yeşil mum görmüştük ve birçok kişi buradan trade denemesinde bulundu. Ne yaptı? Buraya veya şuraya bir alış pozisyonu koydu. Şuraya belki ya da bir altındaki %4'lük bir orandır. Yani büyük ihtimalle buralara bir yere koydu. Buradan da bir üst level'ı hedefleyip bir trade fırsatı olabileceğini gördü diyelim, düşündü diyelim. Fakat şöyle ilerlediğimiz zaman bakın zaten şu alan, yani şu kırmızı hat, ya bu şu anda yani şunu görmediğimiz noktada sadece buradaki ve buradaki teğet geçmeyle net bir trend olduğunu biz söyleyemeyiz. Yani en azından 3 nokta 4 nokta ne kadar çok kesişim olursa o trend o kadar kuvvetlidir. Ki burada da 2 nokta var. Yani burada bunun çizilmesinin mantığı bu bir trende dönüşebilir, gözümün önünde olsun mantığı aslına bakarsanız. Dolayısıyla bakın buradan ki bu yükselişten sonra da buranın da testini görmediğim için yani bunun ne olması lazım?
Buradan gelmiş. Tepeler dipler oluşturmuş. Böyle gelmiş. Ve ben bunun burayı veya şu bandın içine girip test etmesini, sonra buradan çıkmasını beklerim. Yani işin doğrusu budur ve trade'e ben burada ya da bunun altına girmem. Kaldı ki zaten bakın böyle bir pozisyonda burada gördüğümüz gibi bu sizi stop eder. Birçok kişi de etmiştir. Devam edelim. Tekrar bakın bu bandın içerisine dönmüş. Hala yeşil kanaldayız. Yeşil kanaldan çıktık şu anda. Günlükte 4 saatliği alalım. Evet. Şimdi yeşil kanaldan çıktık fakat hala bu iki bant arasındayız. Yani bant 1 ve bant 2 arasındayız. Ne yapıyoruz? İzlemeye devam ediyoruz. Yani burada çünkü <clears throat> Bitcoin ya da herhangi bir varlık sürekli konsolide bölgesinde kalmayacak. Ya buradan yukarıya doğru çıkacak ya da aşağıya hareketini yapacak ama bakın bu bizim daha önceden belirlediğimiz alanlar var. Onları takip etmeye devam ediyoruz. Bu kırmızı kanalı da bu arada burada 3. noktamızda olmuş oldu aslına bakarsanız. Henüz düşüş kanalının içerisinde olduğunu, geri çekilme bölgesinde olduğunu söyleyebiliriz. Bu yeşil yükselen bandın içerisine dönmeyecek anlamında da değildir bu arada. Yani bunun buradan kırılmış olması, yeşilin dışına çıkmış olması yükselişin bittiği anlamına ve bunun içerisine tekrar dönmeyeceği anlamına gelmez. Öyle bir şey yapamayız. Hani olasılığı düşünürüz ama kesinlikle böyle bir yargıya giremeyiz. Devam edelim. Sonra ne oldu? Sonra bu bantlar içerisinde ilerlemeye devam etti. Ben şurada 5 Haziran'da bir video çektim. O sırada şuralarda bir yerdeydi. Hatta şöyle birazcık yaklaştıralım. Bakın şuralarda bir yerdeydi fiyatlar. Yani 26.600'lerde falandı. Ama ve dedim ki bakın ortalamanın altında, bu bandın da altına doğru ilerliyor. Burada sakın dedim şöyle bir işlem açmayalım. Hani zaten bu band daha önceden test edilmiş. Şuraya bir alım koyup işte şunun altına ki şurada stop koyup buradan da buralara doğru gelmeyin. Yani bakıyoruz 2.54'lük bir ikili, işte 2'nin üzerinde bir trade fırsatı sunuyor. Buradan iyi para alabiliriz diye yapmayalım. Çünkü teyit almadık. Şimdi bakın şeyin dışında bir indikatör kullanmıyorum. Ben defalarca söyledim. İndikatör çok kullanan birisi değilim. Ağırlıklı ortalamaları kullanırım. Ben de EMA kullanıyorum. Onun dışında hani price action, price action diye anlatılıyor. Aslında bu işlem örneği de onun paralelinde bir örnek olacak. Yani hem Bitcoin incelemiş olacağız hem de price action'a bir atıf yapmış olacağız. Şimdi bunu gördüm. Bunu görmek de benim için yeterli. Çünkü daha da düşebilir. Buradan yükselebilir. Onu bilmiyorum. Devam ediyorum.
4 saatlikte. Bakın bir yeşil mum gördüm burada. Tamam. O zaman ne yapıyorum? Hemen şurayı bir takibe alıyorum. Bakın şu mumu şuradan bunu kıracak mı kırmayacak mı? Ve time frame'i küçültüyorum. 1 saatte geliyorum. Hatta 15 dakikaya gelelim. Ya da 1 saatlikte takip edebiliriz. Daha sonra ne olmuş? Bakın burada şu mum önemli. Yukarıya doğru çıkış. Bak bir tane daha var. Hani daha uzun bir çubuğu olan. Bu yükselişi işaret ediyor ama yükseliyor diye yine buradan trade'e girmiyorum. Çünkü yani yine şunu yapmıyorum. Buradan yükseldi. Şuradan aldım. İşte buradan da buraya geldim falan. Böyle bir şey yapmıyorum. Neden? Çünkü bu bandın altına düşmeyeceğini bilmiyorum. Bu bandın da test edilmesi lazım. Bak bu da çok önemli. Şimdi bir iki tane teyit almam lazım. Bu bandın test edilmesi lazım. Ağırlıklı ortalamanın yani EMA'nın üstünde olması lazım. Ve bir de mum grafiklerinin tipleri de çok önemli. İşte renkleri önemli, tipleri önemli, uzunlukları önemli. Mesela şu kırmızı muma bakın. Kırmızı mum ne deniyor? Çok ciddi bir satış baskısı var. Satıcılar ciddi anlamda momentumlu bir giriş yapmış ve mumlar ama burada küçülmeye başlamış bak. Çok büyük, küçük, biraz daha küçülmüş ve yeşile dönmüş. Şimdi dolayısıyla işte o yüzden şu bandı, yani şu dipten şu sarı bandı, az önce 4 saatlikte çizdiğim sarı bandı takibi o yüzden başladım. Ve bak burada da bir tepe oluşmuş değil mi? Şu anda yani şu anki duruma göre öyle görünüyor. Şuraya da bakalım. Şimdi burada eğer konsolide olursa o zaman ben neyi kovalayacağım? Bu bandın yukarıya kırılmasını veya bu bandın aşağıya kırılmasını kovalayacağım. Şu anda 15 dakikalıkta bir trade fırsatı olur mu diye bakıyorum. Devam edelim. Şu anda devam ediyor. Şimdi yeşil mumları görmeye başladım fakat bakın o sarı bandın, yani üstteki şu sarı bandın üzerine çıkmıyor. Hala ağırlıklı ortalamanın üzerinde ve yavaş yavaş altına inmeye başladı. Ben şu anda bunun üstüne çıkmasını ve bir yeşil mum görmeye, hatta üst üste en azından 2 tane 3 tane yeşil mumu görmek istiyorum. Çünkü belki daha fazla da altına inecek buradan. Hatta şu sarı bandı kırıp belki gri alana doğru gelecek. Bu gri alanlar neydi? Ha, bakın. Evet. Şimdi yine büyük bir kırmızı mum geldi. Yeşil mumlar geldi. Fakat yine ben trade'e girmiyorum, işleme girmiyorum. Neden? Çünkü bak şu mavi renkte olan EMA'nın altında. Ya ben ne istiyorum? Bir, bu alttaki sarı bandı kırmasını istiyorum. EMA'nın üzerine çıkmasını istiyorum. Bir de şuradaki bandı, yani şu tepeyi aslına bakarsanız bandı kırmıyor ama şurada bir tepe oluşumu var bakın. Tepeler, dipler buraya geçememiş bak.
Ki 15 dakikalık da burada da hala düşüyor aslına bakarsan. Dolayısıyla şurayı da yukarı yönlü kırmasını bekleyeceğim ben. Yani istediğim şey o. Devam edelim. Bak hala düşüyor. Düşmeye devam ediyor. Bak bir evet şimdi şurada şunu fazla oynattık. Şimdi burada şu kısımdaki mumları görüyoruz. Bak alt tarafı daha uzun, üst tarafı daha küçük. Yani bu ne demek? Artık burada bu bantta alıcılar gelmeye başlamış. Satış baskısı azalmış. Zaten kırmızı mumların küçüldüğünü de görüyoruz. Bak burada büyük bir kırmızı mum gelmiş ama daha sonrasında yeşil mumlar olmuş, kırmızılar küçülmüş ve burada şu yeşil mumu gördüm. Tamam diyorum. Ben burada yine trade'e girmiyorum. İkinci bir, daha doğrusu 1, 2, üçüncü yeşil mumu da görüyorum. O zaman diyorum ki ve bunu da gördüm. Bakın bant da kırıldı. Ben şuraya şimdi alışımı koyuyorum. Şuraya alış pozisyonunu koydum. Peki stopumu nereye koyuyorum? Şimdi stopu şuralara koymak ya da buraya koymak mantıklı değil. Ani hareketler olabilir. Dolayısıyla şu bandın, hatta bakın şuradaki mumun altına indirip biraz. Yaklaşık %2'lik bir şey yapıyor. Koymak önemli. Şimdi soru şu. Tam giriş yerini belirledik. Stop'u koyduk. Peki nereden kar alacağız? Ya ben hiçbir zaman şey yapmam. Hani ben işte 1'e 1,5, 1'e 2, 1'e 5. Bazı trade'lerim işte 1'e 1,5'tur. Bazıları 1'e 5'tir. Bazıları 1'e 3.2'dir. Dolayısıyla oradaki orana takılmayın. Ama hiçbir zaman da 1'e 1 trade de yapmayın. Yani çok mantıksız bir şey olur. Yani 1'e 2'nin bence, yani bana göre 1'e 2'nin altına inmek mantıklı değil. Şimdi burada bir alan var. Burada yani ben şuraya mı gelmeliyim? Burada mı? Burada mı? Buraya mı? Nereye koyacağım? Yani nereden takip etmem lazım? Onu da şöyle yapalım. Biraz daha bir saatliğe gelelim tekrar. Şimdi hatta 4 saatlikten de bakabilirsem daha rahat olacak ekranda görmek. Şimdi bizim burada ne vardı? Yeşil bir yükselen kanalımız vardı. Biz bu kanalın kırıldığını gördük. Peki bu kanal nerede kırılmış? Hangi mumda? Bakın şu mumda, yani 31 Mayıs saat 15'teki mumda, şuradaki kırmızı mumda kırılmış. Şimdi ben bu kırmızı mumun tamamını alacak şekilde bakın şöyle sağa geçiyorum. Evet. Şimdi nereye geliyorum? Bunu da ben genelde bu çizdiğim bantların hani ne tam altına ne tam üstüne koyarım. Şöyle ortalarda bir yere koyarım. Evet. İşte kar al noktamıza kaç çıktı? 2.17 çıktı bakın.
Risk ödül oranımız 2.17 çıktı. Yani 1.6 olurdu, 1.7 olurdu. Ben onlara kesinlikle takılmıyorum. Evet, bütün setup'ımızı yaptık. Şimdi bekliyoruz. Devam edelim. 4 saatlikte. Bakın zaten hemen şey oldu. Yani sonuca döndü. Şimdi hatta şöyle 1 saatlikteki bakın ki hareketlerine de bakmış olalım da. Bakın. Şu anda da Bitcoin zaten buradan da dönmüş. Üstteki gri bandın altına da deyip bir iğne atıp ondan sonra geriye dönmüş. Şu anda da 26.900 dolar civarında. Biz nereden girdik? Buradan girdik ve burada çıkış yaptık. Elbette ki bu bandın üstüne de koyulabilir ama dediğim gibi ben tercih etmiyorum. Yani ben kendi tecrübelerime göre genelde orta alana trade kaçırabilirsiniz. Tam mesela şuraya gelir oradan döner. Yani o yapacak bir şey yok artık onda. Ama her zaman ve her zaman bir trade'i iki şekilde kapanmalı. Bir, ya kar alda kapanmalı. İki, ya da stopta kapanmalı. Aralarda bir yerde %2, %3 oldu, bu da buradan da yükselmez deyip kapatmamak lazım. Yani şöyle bir şey olabilir. Şuradan gelir, böyle gider, böyle gider. Sen düşeceğini sanırsın, bak böyle gider ve böyle gider. Yani o yüzden ya sen şurada kapatmalısın ya da burada kapatmalısın. Yani o psikolojide artık kendini eğitmen lazım. Teknik anlamda eğittikten sonra. Şimdi bunun şeyine bakalım. Bu benim bu türlü videolarda paylaştığım şeyleri ifade etmek için, göstermek için kullandığım hesap. Bakın Bitcoin'deki açtığım hesap 6'sında saat 17.20'de ben pozisyon açmışım. Yine 6'sı 23.23'te kapanmış. Yani saat 17.20 nereye denk geliyor bakalım. Bu bir saat mi? 17.20 bakın 17 yani şöyle şuralarda açmışım. Kaçtan açmışız? 28, 25, 858'den açılmış bir pozisyon. Bakın onlara bile bakmadım bu arada. Yani kaçtan açtım, kaçtan kapattım ona bile bakmadım. Kaçmış? Evet 25, 855. Kaçta kapanmış? 27, 015'te kapanmış. 27.015. Yani 27.019'da burada rastgele şey yaptığımız için yani tam olarak şurada kapanmış. Evet. Açtım. Setup bu. Şimdi bu noktadan sonra neleri takip etmek lazım? Şimdi bunları temizleyelim biraz. Bunu 4 saat alalım. Şimdi ne oldu? Şimdi bu yeşil bant kırıldı mı? Hayır. Bu test etti. Bak şimdi buradan çıktı. Aşağı doğru geldi. Ve bu bandı test etti. Şimdi buradan böyle de gidebilir. O zaman buradan bir tepe, alçalan tepe, alçalan tepe oluşmuş olur. Bak önemli. Düşmeye devam ediyor. Ya da Şuradan gelir ve böyle devam eder. O yüzden şu sarı bandın pozisyonunu daha çok short pozisyon alabilmek için takip edeceğiz. Neden? Şimdi bizim zaten burada takip ettiğimiz şurası var. Şuranın yukarıya doğru kırılma durumu var. Bir de şu ana gri bant var. Niye uzun zamandır burada konsolide oldu? Çünkü yine bu bandın arasına geldi. O yüzden long pozisyon almak için ben şu bölgelere bir yere girmek isterim. Yani fiyatların oralarda bir yerde olmasını isterim. Fakat bu sarı bant tekrar kırılır. Aşağı kırılır. Ağırlıklı ortalamanın altında işlem görürse o zaman ben tekrar short pozisyon almayı tercih ederim. Bakın bir saatte tekrar gelelim. Sadece örnek olması açısından göstereceğim bunu. Hani bu pozisyonu şu anda alacağım demiyorum ama şimdi bak bu bant buralarda denenmiş. Sarı banttan bahsediyorum şu anda. Denenmiş geçmemiş, denenmiş geçmemiş, buradan geçmemiş. Buradan aşağıya iniyor. Tekrar buraya geliyor. Bak bir, ikinci kere zorluyor tekrar. Yine olmamış. Şimdi bu bant büyük bir kırmızı mum gördüğümde diyelim şuralardan bir yerden bir short pozisyon açılıp şuraya stop koyulup tekrar şurası yine bu bandın ortası hedeflenir ki 2.11'lik ikilik işte bir risk ödül oranlı bir trade fırsatı sunabilir. Şimdi o yüzden burayı gün içinde hani kısa vadede bu işte yarım saat sonra olabilir, 3 saat 5 saat sonra olabilir. Burayı takip etmek mantıklı olacaktır. Umarım faydalı olmuştur. Hani bu price action'ın aslına bakarsanız biraz da incelemiş olduk. Ne yaptık burada? Destek direnç bantlarını takip ettik. Trendi takip ettik. Daha önceden çizdiğimiz trendleri takip ettik. Bir de mum çubuklarını takip ettik ve sadece neyi kullandık? EMA'yı kullandım ben. Siz işte kendi trade stratejinize göre ne uygunsa, neyde iyi karlı trade'ler yapıyorsanız onu takip edebilirsiniz. Yani ben indikatör kullanmıyorum ama sizin kullandığınız indikatör veya indikatörler vardır. Oradan iyi verim alıyorsunuzdur. Onu devam ettirirsiniz. Ama dediğim gibi ben çok karışıklık yarattığını düşünüyorum. Çoğu zaman da yanlış fikirler verdiğini düşünüyorum uzun vadede. Daha doğrusu kısa vadeli özellikle trade'lerde fırsatları kaçırdığımızı düşünüyorum. Çok fazla indikatör kullanarak. O yüzden dediğim gibi umarım bir fikir vermiştir konsept hakkında. Önümüzdeki videolarda da yine Bitcoin'le, kriptoyla ve borsalarla alakalı paylaşımlarım devam edecek. Herkese teşekkürler.